Detaylı sıkıntı var.
Gece 5'te buraya geldim, bilet bulamıyorum bu saate kadar. Şimdi 5 saattir bekliyorum, İzmir'e gideceğim. Evet, yani gerçekten çok kalabalık.
Kuşadası'na gidiyoruz.
Peki 17 yıl İstanbul'da mıydınız?
Evet, buradaydık.
Hı hı. Şimdi tatile mi?
Tatil kızımın yeri var, yazlığı var. Oraya gidip bir şey eksiklerini tamamlayacağız. Kalabalık işte. Gündüz seyahati verdiler bize. Gece olmuyormuş 65'i geçince.
Hoş geldiniz. Kalabalık mı yollar çok?
Biraz girişte kalabalıktı. Biz Kırklareli'liyiz. <laughs> Yani evet, orada tatile gelmedik biz, okul için.
Tamam.
Yani.
Ben gece geldim, o yüzden ikisi de yoğun değil şu anda.
Biraz kalabalık gibi ufak bir otogar.
Şu anda kalabalık. Servisler, şeyler hepsi buradan olduğu için biraz yoğun yukarısı. Ama aşağıda herhangi bir hareket yok.
Peki İstanbul'a gelen yolcu çok mu?
Çok. Gelen yolcu çok. Bodrum'dan geldik biz, Ege'den. Bayağı yoğun yolcu var. Şu anda otobüslerimizin hemen hemen hepsi dolu.